Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuklar arasında eşit muamelede bulunmanın önemini arz etmek istiyorum. Sevgili Peygamberimiz bu hususa önemli vurgu yapmış ve çocuklara eşit muamelede bulunmamız gerektiğini sahabe efendilerimiz ve bizleri uyarmıştır. Bu önemli meseleyi hadislerde anlatan en açık olay şudur. Numan İbni Beşir anlatıyor, babam bana malından bir şeyler hibe etmişti. Annem Amra binti Revaha bu hibeye Resulullah'a şahit kılmazsan kabul etmiyorum dedi. Bunun üzerine bana yaptığı hibeye şahit kılmak için babam beni de alarak Resulullah'a gitti. Durumu öğrenen sevgili peygamberimiz başka çocuklarında var mı diye sordu. Evet cevabı üzerine aynı şekilde bütün çocuklarına hibede bulundun mu diye sordu. Babam hayır deyince Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adil olun dedi. Babam oradan ayrıldı ve hibeden vazgeçti. Ayrıca şu rivayette eşit davranmak çocuğun ebeveyni üzerindeki haklarından biri gösterilir. Çocukların senin üzerindeki haklarından biri onlara eşit davranmandır. Bir adam peygamberimizin yanında otururken oğlunun biri gelir. Adam çocuğunu öper ve dizinin üstüne oturtur. Az sonra kızı gelir, adamcağız onu öpmeksizin önüne oturtur. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aralarında eşit davranmıyor musun diye kınar. Eşit deyince bundan erkek kız bütün çocukları anlamak gerekmektedir. Bağış ve ihsanda çocuklarınız arasını eşit tutun. Eğer ben birini üstün tutacak olsaydım kızları üstün tutardım. Hadisi bu inceliği anlatır. Şunu da belirtelim ki eşitlik ancak insanın elinde olan davranışlarda olabilir. Kalbi sevgiyi kontrol etmek mümkün olmadığı için bu hususta sevgide eşitlik söz konusu olmayabilir. Ama yine de anne babalar çocuklarını sevmede eşit olmaya gayret göstermelidirler. Çocuklarımıza eşit davranarak onların gönüllerini almayı, onları güzel bir şekilde yetiştirmeyi Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.